Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Esselamu Aleyküm. Yeni bir silsileye hoş geldiniz. Bu silsile sarf ve nahiv hakkındadır. Yani dil bilgisi hakkındadır. İstedim ki evvela dilimizin tahribinden evvelki haline bir nazar kılalım ve kaidelerini tamamıyla zapt edelim inşallah. Bu gaye için Ahmed Cevdet Paşa'nın, yani son devir Osmanlı ulemasının kibarından Ahmet Cevdet Paşa'nın şah eseri Kavaidi Osmaniye'yi seçtim ki bu eskiden mekteplerde hakikaten tedris için kullanılırdı ve pek muhtasar, basit bir eserdir. Bismillah deyip mukaddimeye başlıyoruz. Malumu üdeba olduğu üzere, yani edebiyatçıların malumu olduğu üzere, Kavaidi Osmaniye ki Lisan-ı Osmani'nin Kavaidi Sarfiye ve Nahviyesine dair en iptida yapılmış olan bir eserdir. Yani Osmanlı Türkçesi hakkında ya da umumiyetle Türkçenin hakkında fazla sarf ve nahiv kitapları yazılmamış. Sarf, kelimelerin türetilmesi, ek eklenmesi, çekimidir. Nahiv kelimelerin cümledeki tertibidir ve onun kaideleridir. Encümeni Daniş tarafından Ba Tasdiki Mekatib-i Umumiye'de tedrisine başlanmış ve müptedilere medar-ı suhulet olmak üzere Medhal-i Kavaid namıyla onun bir muhtasarı yapılıp buna bazı kavaid dahi ilhak olunmuştu. Yani umumi mektepler için, herkesin gittiği mektepler için Medhal-i Kavaid yani kaideler girişi diye bir eser yazılmış muhtasar bir şekilde. Lakin müptedilere, yani başlangıç seviyedekilere Medhal-i Kavaid'in dahi ağır geldiği ehli hıbre olan muallimin tarafından haber verilmekle Mekatib-i Umumiye ders cetvellerinin tertibi için Maarif-i Umumiye Nezareti dairesinde teşkil olunan Ehli Hıbre Komisyonu'nda Mekatib-i İptidaiye şagirdanı için daha muhtasar ve müfit bir risalenin telifi, ihtar ve teklif olunmakla Kavaidi Türkiye namıyla bir risalecik dahi kaleme alınmış idi. Yani müptediler için Maarif Nazareti tarafından şagirdan için, iptidai mekteplerdeki şagirdan için, öğrenciler için Kavaidi Türkiye eseri yazılmış. Evet, 2. Abdülhamit Han'a yazılan övgüyü sonra okuruz inşallah. Şimdilik muhtıraya geçelim. Yani ihtar edici, uyarıcı fıkraya. Diyor ki, Osmanlı lisanının aslı Türkçedir. Fakat Farisi'den ve Arabi'den pek çok lafızlar alınıp üç lisandan mürekkep bir lisan olmuştur.
Bakın bu söz ilmen ve bilimce, kemal-i hürmetle söylüyorum bunu alimimiz için, saçmadır. Yani bu tabii ki Cumhuriyet'te ihtira edilen, uydurulan bir söz değildir. Bunu da bilmiş olalım. Bunu ta Tanzimat'tan beri söyledikleri bir söz bilin. Çünkü Tanzimat'tan beri Osmanlı Devleti parçalanmak korkusundan muhtelif içinde yaşayan muhtelif akvama, kavimlere onların gönüllerini almak için böyle sözler söylüyordu. Yani bu Türkçe değil Osmanlıca, efendim siz de konuşun, hepimizin ortak müşterek lisanıdır. Ama tabi ilmen bunun hiç delili yok. Bugün de tekrar olunuyor ise de bendeniz söylemiş olayım. Huruf-u asliyesi, asıl harfleri huruf-u arabiyedir ki şu 28 huruftan ibarettir. Evet, bildiğimiz Kur'an harfleri. Huruf-u Farisiye 24'tür. Çünkü huruf-u Arabiye'nin 8'i yani sa, ha, sad, dat, ta, za, ayın, kaf harfleri lisan-ı Farisi'de olmayıp bakileri kullanılır. Fakat Arabi'de olmayan daha 4 huruf vardır ki Ba-yı Farsi, Cim-i Farsi, Za-yı Farsi, Kaf-ı Farsi deniliyor. Ve üzerlerine şöyle gördüğünüz gibi 3 nokta vaz ile Arabi'den tefrik olunur. Vaz etmek, koymak demek. Tabi burada gülünç bir şey de var. Neden Farisi diyoruz, Parsi demiyoruz, Farsi diyoruz. Araplar bu P harfini işte telaffuz edemedikleri için zamanında Fars beldelerini fethettikleri zaman Pars'a Fars demişler. Huruf-u Arabiye ve Farisiye'nin kaffesi Lisan-ı Osmaniye'de müstamel olmakla Huruf-u Osmaniye 32'ye bali olur. Yani hepsi kaffesi kullanılır Türkçe'de. Bundan başka Türkçe genizden gelir bir kaf vardır ki ona sağır kaf deniyor. Sana bana gibi. Şimdi bu kaflar nun gibi telaffuz olunur. Tabi zamanında da İstanbul lehçesi için cari olan, geçerli olan bir şeydir. Başka lehçelerde gehgah ara sıra telaffuz olunuyor. Anadolu'nun kalbinde veyahut da efendim Türkiye'nin cunubunda hala telaffuz olunan sesler bunlar. Fakat bunları kaf-ı Arabi ve Farisi'den tefrik için bir alameti mahsuseye ihtiyaç görmekle bu kafın üzerine 3 nokta vaz olunup da kaf-ı Farsi şöyle efendim iki kolla yazılmak hususu mukaddema tezekkür ve encümeni danış tarafından tasdik ve imza olunmakla metal-i kavaidde kaflar bu vecihle tefrik olunmuştu. Tamam, yani eski kitapta, önceki giriş kitabında bu gösterdiği şekil ile yazılmıştı.
Encümenin tabii ki tasdikiyle beraber. Bade salifü zikir, yani devam ediyor imlayı konuşmakla. Bu zikrettiğimiz şeylerden sonra Ehli Hıbre Komisyonu'nun tensibi üzerine Kavaidi Türkiye'de Kaf-ı Farsi şöyle efendim gördüğünüz gibi kollu kuyruk olarak yazıldı. Evet. Lakin öteden beri Kaf-ı Farsi üzerine 3 nokta vazına alışılmış olduğundan bu kaide metruk ve mehcur oldu. Yani bu kollu kuyruk şeklini terk etmişler 3 noktadan yazma şekline alıştıkları için. Binaenaleyh bundan dolayı bu kitapta dahi öteden beri ola geldiği üzere Kaf-ı Farsi üzerine 3 nokta vaz olunup da ledel hace, yani hacet olduğu vakit defül iltibas ve iştibah, yani karıştırma ve belirsizlik tehlikesi olduğu zaman sağ kaf üzerine bir nokta vaz ile sana bana gibi yazılmak münasip görülmüştür. Evet, şimdi sesli harfleri anlatıyor. Fethe ve kesre gibi zamme dahi ya hafif veya ağır olur. Zamme-i hafife ve sakile ya mebsut veya makbuz olur. Zamme-i hafife-i mebsuta dudakları bir miktar açarak telaffuz olunur. Zamme-i hafife-i makbuza dudakları bir miktar sıkarak telaffuz olunur. Zamme-i sakile-i mebsuta ve makbuza bu ikisinin ağırları demektir. Zammeler gördüğünüz gibi işaretleriyle yek diğerinden birbirinden tefrik olunmak, yani ölmek ve olmak ve gülmek ve bulmak, resimleri usul ittihaz kılınmak hususu mukaddema, tezekkür ve encümeni daniş tarafından tasdik ve imza edilmiş olunduğundan medhal-i kavaitte bu işaretler istimal olunmuştu. Evet. Bade salibü zikir, Ehli Hıbre Komisyonu'nda ölmek ve olmak ve gülmek ve bulmak işaretleri vaz olunduğundan Kavaid-i Türkiye'de bu işaretler kullanıldı. Huruf-u hece bazen hafif ve bazen ağır harekelenir. Fakat S, zal ve kef daima hafif harekeli ve h, h, sad, dat, ta, za, ayın ve gaf daima ağır harekelenir. Lisan-ı Arabi'de harekenin hüffet ve sıkleti, yani hafifliği ve sakilliği, ağırlığı harfin cinsine tabidir. Mesela sin ve kafın harekeleri hafif ve sad ve kafın harekeleri ağır olmak tabiidir. Evet, bir kere biz de yad etmemiz için efendim zamme dediği harfleri O, U, Ö ve Ü harfleridir. Şimdi Zamme-i hafife-i mebsuta, hafif ve mebsut açık okunan zammedir. Hangisi oluyor? Tabii ki ö, ölmek gibi. Zamme-i hafife-i makbuze, kabzolunmuş, sıkılmış hafif zamme oluyor. O hangisi oluyor? Tabii ki ü oluyor. Bundan hariç bunların sakil, ağır şekilleri de var. Onlar da o ve u oluyor. Bade salifü zikir, ehli hıbre komisyonunda ölmek ve olmak ve gülmek ve bulmak işaretleri vazolunduğundan Kavaid-i Türkiye'de bu işaretler kullanıldı. Huruf-i hece bazen hafif ve bazen ağır harekelenir. Fakat bu üç gördüğünüz harfler daima hafif hareke ile ve bu gördüğünüz harfler daima ağır hareke ile harekelenir. Lisan-ı Arabi'de harekenin hıffet ve sıkleti yani ağırlığı ve hafifliği harfin cinsine tabidir. Yani mesela sin ve kafın harekeleri hafif ve sad ve kafın harekeleri ağır olmak tabiidir. Yani sin ve kafın harekeleri her zaman hafif ve kaf ve efendim sad demiş burada. Bunlar hep ağırdır. Tabi başka harfler de var. Bunları sonra açıklayacak. Evet. Kaide. Bir kelimenin kangı yani hangi cins hareke ile bed ederse başlar ise sonraki harekeler dahi ol cinsten o cinsten olmak yani hafif ise hafif ve ağır ise ağır telaffuz olmak şive-i lisan-ı Türki iktizasındandır. Bu hani ses uyumu diyorlar ya, büyük ve küçük ses uyumu. Efendim işte budur. Görmek, göstermek, okumak, yazdırmak gibi. Bu kaide elma ve limon gibi pek az isimlerde tahallüf etmiştir. Yani orada riayet edilmemiş bu kaideye. İnanmak maddesi dahi şazdır. Yani şaz demek şuzuz vardır bu kaidede. Şuzuz kaide dışında olmaklıktır. Yani bu kelime şazdır, kaideye, umumi kaideye uymuyor demektir. Bir de diğer lisanlardan mahuz olan kelimeler bu kaideden müstesnadır. Yani öbür dillerden alınmış kelimeler bu kaideden dışarı çıkabiliyor. Tabii ki zamanla bu kelimeler Türkçeleştikçe, Türkler daha çok alıştığı zaman o kaideye çoğu zaman uyduruluyor. Yani uyumu sağlanıyor. Nitekim zamanında nerdüban derlerdi merdivene. Bu nerdübanı merdivene değiştirmişler. Veyahut zavallı kelimesinin aslı zeval. Yani insanın zevali, fenası olması, fani olması demektir. Çok misaller var. Galebelik aslında kalabalığın aslıdır vesaire.
Mesela menkulat kelimesinin mimi fethe-i hafife ile ve kafı zamm-ı sakile-i memdude ile ve lamı fethe-i hafife-i memdude ile müteharrik olarak telaffuz olunur. Bu ise kelimat-ı Türkiye'de olamaz. Evet, Türkçe kelimelerde olamaz böyle. Şimdi muallimine talimat veriyor. İlmi sarf ve nahiv lisanı doğru söyleyip yazmak fennidir. Söyleyip yazdığımıza kelam denir ki kelimelerden ve kelimeler harflerden mürekkeptir. Harf bir keyfiyeti mahsuse ile, yani hususi bir keyfiyet ile ağzın mahreci muayyeninden, belli bir mahrecinden, çıkış yerinden çıkan sestir. Ol keyfiyet dahi harekedir. Ve huruf Osmaniye şu 32 harftir. Evet, gördüğünüz bu harfler Kur'an harflerinden tek farkları P harfinin olması, çim harfinin olması, J harfinin olması ve dediğimiz bu gengizden gelen sağır nun veya da sağır kaf harfinin gelmesi. İşte bunlara hurufu hece denir. Türkçe'de bir de sağır kaf vardır ki şimdi nun gibi telaffuz olunur. Evet, sabıkan da bunu zikretmişti. Sana bana gibi. Ledalhace bu dahi diğer kaflardan tefrik olunmak lazım geldiğinden üzerine bir nokta vaz ile suretinde yazılacaktır. Bunu iki kez zikretti. Neden bilmiyorum. Lisan-ı Osmaniye'de zad ekseriya za gibi telaffuz olunur. Zamir mazi gibi. Bakın burada za gibi oluyor. Evet. İş bu huruf-ı hece iki kısımdır. Bu yine iki kısma ayrılıyor. Biri mabadine muttasıl olmayan harfler olup bunlara hurufu infisal denir ki elif, dal, zal, r, z, j ve vav harfleridir. Yani mabadine sonrasından gelen harflere ittisal etmiyorlar, birleşmiyorlar. İnfisal ediyorlar veya da munfasıl kalıyorlar, kopuyorlar onlardan veyahut yani ayrı kalıyorlar. Bunlar malum imla kaideleri. Diğeri mabadine muttasıl olan harfler olup hurufu ittisal denir. Evet. Bunlar baki hurufu hecedir. Geri kalanı onlardır. Lisan-ı Arabi'de hareke üçtür. Fethe, kesre, zamme, yani üstün, esre ve ötre. Hurufu hecenin her biri harekeye muhtaçtır. Fakat harfin bazen kendi harekesi olup müteharrik denir ve bazen kendi harekesi olmayıp makablindeki, öncesinde bulunan şeye, makablindeki harfin harekesine itimat eyler.
Ona dahi sakin denir. Üzerine iş bu cezim işareti konur. El, bel gibi. Yani bunda hareke yoktur demek. Malum. Lisan-ı Arabi'de bir cinsten iki harf yan yana geldiği zaman ekseriya idgam olunur. Yani bir harf yazılıp üzerine iş bu teşdid işareti veyahut da şedde de denir, konur ve müşeddet yani mükerrer okunur. Muhammed, Muazzam gibi. Elif veya vav harflerine harfı med denilir. Çünkü Farsi ve Arabi kelimelerde elif fetheyi med eder, uzatır. Yaver, kitap gibi. Veya kesreyi med eder ve altına bu alameti vaz olunur. Vav'ı da vav harfini zamme med eder. Dilsuz, mektup gibi burada uzun u harfi olduğu için vav ile yazılır. Eğer med olunan fethe elifin harekesi ise yan yana iki elif yazılmak için bir elif yazılır ve üzerine iş bu efendim gördüğünüz med işareti vazolunur. Azar ve amir gibi. A'sı uzun. Şimdi elif bir harfi hevaidir ki hemze olur ve alameti olmak üzere iş bu hemze işareti istimal olunur. Bunun keyfiyeti istimali Zeyl kitabın birinci faslında beyan kılınır. Evet, burada madde olmadığı için başka kitaba işaret ediyor. Orada okuyabilirsiniz diyor. Balada mezkur olan harekeler ekseriya istimalimizde terk olunur ve kelimeler karine ile okunur. Ne demek? Üste zikrettiğimiz balada mezkur harekeler çok kullanışımızda terk olunur. Biliyoruz çünkü her zaman bu harekeleri kullanmıyorlar. Nadiren hatta. Nasıl idrak ediyoruz o zaman kelimenin okunuşunu? Karine ile. Karine sözün manayı maksudunu veyahut da manayı maksuduna delalet eden sıyak ve sıbakı denir. Yani sözün gelişi, bugün bağlam dedikleri manasını, kastını, meramı anlamak için etrafı demektir. Yani ona bakarak anlarız kelimenin harekesini diyor. Kelimat-ı Türkiye'de elif ekseriya, elif fetheye veya kesreye ve vav zammeye alamet olmak üzere kullanılır. Burada bilmiyorum basmada yanlış mı yapmışlar ama bu halde onlara harfi imla denir. Yalı güzel kelimelerinde olduğu gibi. Dikkat edin, burada yağlı veyahut da güzel değil. Burada sırf efendim A harfi, I harfi veyahut da güzelde Ü harfi olduğuna delalet etmek için, işaret etmek için kullanılmıştır. Yoksa burada med harfi, uzatma harfi değildir öbür kelimelerde olduğu gibi.
Bazen ha dahi böyle alamet hareke olarak yazılıp bu halde ona dahi harfi imla ve hayır resmiye denir. Hele, hane, ibare gibi. Dikkat edin, burada hele açık H olduğu için hane, buradaki e'ye ya da ibarede bu e'ye sonundaki h'sini işaret etmek için kullanılmış. Orada da harfi imla oluyor. İşte harekelerimiz bunlardan ibaret olup lisanımızda ise 8 türlü hareke vardır. Şimdi Alim Efendi bazıların Türkçenin ya da eski Türkçenin okunaksızlığına sebep veyahut da delil gösterdiği hakikati konuşuyor. Diyor ki, çünkü harekat-ı seleseden, bu üç harekattan, harekat-ı seleseden her biri ya hafif veya sakil olur. Ve zamme ya mebsut veya makbuz olur. Fethe-i sakile elif suretinde yazılarak fethe-i hafifeden tefrik olunur. Bel bal gibi. Nereden biliyoruz bel bal olduğunu? Birincisinde elif yok. Öbürüsünde elif var. Onun için bu kalın oluyor, bal oluyor, öbürü bel oluyor. Ve eğer meftuh olan harf, yani fethesi olan harf dahi elif ise yan yana iki elif yazılıp belki bir elif yazılarak üzerine med işareti konur. Av gibi. Bakın av kelimesinde bu kalın olduğu için üzerine med harfi konuyor. Ama med eylemiyor, uzatmıyor. Yani av okunmayacaksın. Kısa av. Ev olmadığı için konuyor. Ledel icab, icap ettiği zaman kelimat-ı Türkiye'de kesre-i hafife, hafif kesre ne oluyor? İ harfi oluyor. Tefrik için kesre-i sakilenin, kesre-i sakile ne oluyor? I harfi oluyor. Onun altına kesre-i memdude işareti olan bu gördüğünüz işaret vaz olunur. Eski ve yalı gibi. Yani Kur'an'da Y harfini uzatmak için kullanılan bu kesre-i memdude, Türkçe'de I harfi okunması gerektiğini göstermek için kullanılıyor. Zamme-i hafife-i mebsuta önceden zikretmiştik. Bu resminde yazılır ve kör göz gibi okunur. Zamme-i hafife-i makbuza böyle yazılır ve 300'deki sesleri bize gösterir. Yani Ü harfi zamme-i hafife-i makbuza olur. Zamme-i sakile-i mebsuta, yani açık ağır zamme, sol ve kol gibi böyle yazılır. Ve zamme-i sakile-i makbuza böyle yazılır ve uygun kelimesindeki U sesini çıkarır.
Tabi buradaki imlalar gördüğünüz gibi bu kitapta kullanılmakta. Bu umumi efendim her kitapta bulunan bir kaide değil. Çünkü bu tabii ki hususen öğrenciler ve öğreticiler için yapılmış bir kitaptır. Bununla beraber ilk dersimizi tamamlıyorum inşallah. Bir dahakine mukaddimeyi ve birinci babı okuyacağız inşallah. Vesselam.